Evet arkadaşlar, şimdi geldik aort yetmezliğine. Aort yetmezliğinde etiyoloji ikiye ayrılır arkadaşlar. İkiye ayrılır. Arkadaşlar bir aort kök dilatasyonu yapan hastalıklar. İki aort kapak hastalıkları arkadaşlar. İki tane. Bunlar arasında en sık görülen arkadaşlar aort kök dilatasyonu yapan patolojiler. Primer kapak hastalıkları içinde en sık neden arkadaşlar aort kapak hastalıkları biküspit aort kapak. Primer kapak hastalıkları içinde sık neden biküspit aort kapak arkadaşlar. Biküspit aort kapağın yetişkinde en sık komplikasyonu arkadaşlar yetişkinde en sık komplikasyonu aort darlığı arkadaşlar. Aort darlığı. Dejeneratif yaşa bağlı kalsifik aort darlığı hastaların %75'inde de aort yetmezliği yapar arkadaşlar. Bunu da söylemek lazım. Bunun dışında romatizmal ateş de nedenler içinde yer alabilir arkadaşlar. Romatizmal ateş. Aort kapakta. Romatizmal ateş de yer alır. Mitral kapak tutulumu ile birlikte görülebilir veya izole görülebilir. Bunun dışında enfektif endokardit. Enfektif endokardit. Miksomatöz dejenerasyon deniyor başka. Dejenerasyon arkadaşlar. Kolajen vasküler hastalıklar. Romatoid artrit, SLE, ankilozan spondilit, Takayasu sayılabilir arkadaşlar. Kök dilatasyonu yapılan nedenler içerisinde en sık neden idiopatiktir arkadaşlar. En sık neden kök dilatasyonu içerisinde idiopatiktir. Bilinen nedenler içerisinde arkadaşlar içinde ise mesela sistemik hipertansiyon, başka dejeneratif aort dilatasyonu, yaşa bağlı dejeneratif aort dilatasyonu, aort kistik medial nekrozu arkadaşlar. Kistik medial nekrozu. Mesela Marfan'da falan görülebilir arkadaşlar bu Marfan'da. Onun dışında aort diseksiyonu, kök dilatasyonu yapar. Sifilitik Aort sifiliz en sık nereye tutar? Asenden aortu demiştik. Ankilozan spondilit primer kapak hastalığı yapması yanında aort kök dilatasyonu da yapabilir. Behçet arkadaşlar hastalığı gibi nedenler sayılabilir. Aort kök dilatasyon etiyolojisi. Kliniği arkadaşlar. Klinik nedene bakarsak AY'de en sık semptom arkadaşlar, en sık semptom çarpıntı. Birazdan gelelim arkadaşlar buraya. En sık neden çarpıntıdır arkadaşlar. En sık semptom çarpıntı. Çarpıntı aritmiye bağlı gelişen bir çarpıntı değildir arkadaşlar. Burada neye bağlı çarpıntı? Yüksek volüm, yüksek basınç. Basınç etkisiyle oluşan bir çarpıntı. Diastolde düşük volüm ve düşük basınç etkisiyle hisseder. Sistolde yüksek volüm, yüksek basınç. Sistolde, diastolde düşük volüm, düşük basınç etkisiyle hasta ne hisseder arkadaşlar? Çarpıntı hisseder. Bunun dışında aort darlığında gördüğümüz senkop arkadaşlar, senkop, angina, dispne, aritmi görülebilir arkadaşlar. Kalp yetmezliği olarak da önce sol kalp yetmezliği. Bakın sol ventrikül nasıl genişlemiş. Sol kalp yetmezliği yapmış. Sol kalp yetmezliği ilerleyen dönemlerde sağ da etkileyerek sağ kalp yetmezliği yapabilir arkadaşlar. Fizik muayene bulgularında en çok soru geleceği yerdir arkadaşlar. AY'de sistolde yüksek volüm, yüksek basınca bağlı, hızlı yükselen, çabuk kaybolan bir nabız göreceğiz arkadaşlar. Buna Corrigan nabzı, Waterhammer nabzı, sıçrayıcı nabız diyeceğiz. Videoda gördünüz arkadaşlar. Birazdan bu video ile ilgili de konuşacağım. Önce Waterhammer nabzından bahsedelim. Şöyle şuraya yazalım. AY'de sistolde yüksek volüm, yüksek basınca bağlı çabuk kaybolan bir nabız göreceğiz. Nedir bunun adı? Corrigan nabzı. Diğer adıyla Waterhammer nabzı arkadaşlar. Bir diğer adıyla nedir arkadaşlar? Corrigan nabzı, Waterhammer nabzı, sıçrayıcı nabız.
Hızlı yükselen, çabuk kaybolan nabız arkadaşlar. Bir adı daha vardı. Pulsus celer et altus diyorduk arkadaşlar. Pulsus celer et altus. Sistolde yükselen, diastolde düşen nabız diyecektik bu nabza. Buna bağlı nabız basıncı ne oluyor arkadaşlar? Genişliyor. Nabız basıncını genişleten hastalıklardan prototipiydi demiştik. AV fistül, PDA, hiperdinamik durumlarda nabız basıncı genişliyordu. Geldik üfürüme. Aort kapak kapanacak, kapanamıyor. Arkadaşlar şöyle anlatalım. S1, S2. Aort kapak kapanacak, kapanamıyor arkadaşlar. Aort kapak S2'de kapanıyordu. S2'de öndeki siklus diastol. Şöyle anlatalım. Diastol. Ne göreceğiz arkadaşlar? Diastolik üfürüm duyacağız. Kapak yetmezliklerinde üfürüm erken dönemde, yani hastada ne göreceğiz arkadaşlar? Erken diastolik üfürüm duyacağız. Erken diastolik üfürüm duyacağız. Kapak yetmezliklerinde erken diastolik üfürüm duyuyorduk demiştik. Aort yetmezliğinde üfürümü kendi odağı dışında daha net nerede görülür arkadaşlar? Erb odağında diye konuştuk. Yani mezokardiyak odakta. Aort yetmezliği üfürümü kendi odağı dışında mezokardiyak odakta duyulur. Sebebi ise neydi? Aort yetmezliğinde etiyolojik olarak aort kök dilatasyonu yapan nedenlerdi. Aort kökü de anatomik olarak anterior yerleşimiydi. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz. Ön yerleşimde anterior yerleşimiydi. Bu nedenden dolayı da mezokardiyak odakta AY üfürümlerini daha net duyuyorduk. Mezokardiyak odakta pansistolik üfürüm diye sorsalar cevap ne? Ventriküler septal defekt. Mezokardiyak odakta erken diastolik üfürüm yanıt ne? Aort yetmezliği. Sol ventrikül vurusu arkadaşlar. Sol ventrikül vurusu sola ve aşağı kaymıştır. Önemli. Sola ve aşağı kaymıştır. Kalp büyümesine bağlı. Erb odağında yüksek frekanslı patlayıcı tarzı bir üfürüm duyulur. Hasta oturur pozisyonda öne doğru eğilirken duyulur arkadaşlar. Geriye kaçan regürjitan volüm, şunu şöyle söyleyelim. Oturur, öne eğilirken. Geriye kaçan regürjitan volüm arkadaşlar mitral kapağı dışarıdan iter. Burada relatif bir mitral darlık üfürümü yapar. Buna ne denir arkadaşlar?
Austin Flint üfürümü. Aortic failure. Buradan hatırlayabilirdik arkadaşlar. Bu kapakta, mitral kapakta sorun var mı? Yok. Mitral kapak sağlam. Muhtemel sorudur arkadaşlar. Gelecektir. Geldik AY'de periferik bulguları. Periferik bulgulardan kasıt sistolde atılan yüksek volüm ve yüksek basınca bağlı gelişen periferik bulgular arkadaşlar. Periferik bulgular nelerdir? Arkadaşlar 1. Başlayalım. Önce Hill bulgusundan başlayalım. Arkadaşlar normalde yer çekiminden dolayı aort basıncı 15-20 mm civarı alt ekstremite basıncından yüksektir. Alt ekstremitede sistolik kan basıncı üst ekstremitenin sistolik kan basıncından arkadaşlar, alt ekstremitenin sistolik kan basıncı üst ekstremitenin sistolik kan basıncı 40 mm civarı yüksektir. Ama normalde yer çekiminden dolayı aort basıncı 15 mm civarı alt ekstremite basıncından yüksek. Alt ekstremitenin arkadaşlar basıncı üst ekstremitenin basıncından 40 mm civarı yüksek oluyor. Bakın nedeni A7 sistolde oluşan yüksek volüm ve yüksek basınç en çok damar lümeni geniş olan damarları yansıyor. Yani aortaya yansıyor. Bu nedenle de 40 mm civarı bir fark oluşuyor. Buna Hill belirtisi deniyor arkadaşlar. Hill belirtisi deniyor. Bunlarda geniş nabız basıncı görülüyor dedik. Konuştuk arkadaşlar. Sistol eksi diastol. Diastolik basınç düşüşüne bağlı. Peki arkadaşlar, bunun tam tersi olan hastalık hangisi? Tam tersi. Üst ekstremitede nabız basınç yüksek, alt ekstremitede nabız basınç düşük. Hangisiydi? Aort koarktasyonu. Tersi aort koarktasyonuydu arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Devam edelim. Pistol shot'a gelelim arkadaşlar. Pistol shot. Her sistolde femoral arter trasesi üzerinde duyulan tabanca patlama sesine pistol shot deniyor arkadaşlar. Her sistolde femoral arter üzerinde tabanca patlama sesine pistol shot deniyor arkadaşlar. Yazalım arkadaşlar bunları. Hill belirtisini de yazalım. Normalde dediğim gibi alt ekstremitenin sistolik kan basıncı üst ekstremiteden ne kadar yüksek? 40 mm civarı.
Alt ekstremite, üst ekstremite. Pistol shot'ı da konuştuk. De Musset belirtisi arkadaşlar. De Musset belirtisi şurada arkadaşlar. Her sistolde başın sallanması. Arkadaşlar bunlar potansiyel soru olduğu için üzerinde duruyorum. Her sistolde başın sallanmasına De Musset belirtisi deniyor. Müller belirtisi arkadaşlar uvulanın sallanması. Her sistolde uvulanın sallanmasına Müller belirtisi deniyor. Quincke nabzı arkadaşlar, Quincke nabzı her sistolde tırnak kapiller pulsasyonu görülmesi. Tırnak kapiller pulsasyonu görülmesi. Arkadaşlar bu videoda gördüğümüz bulgu neydi arkadaşlar? Landolfi bulgusu ya da Becker bulgusu. Videoda gördüğümüz bulguydu arkadaşlar. Önemli. Dans des arter diye bir bulgu var arkadaşlar. Dans des arter. Hocam nedir? Burada boyun arkadaşlar, boyun duvarlarının kuvvetli palpasyonu. Boyun duvar palpasyonu arkadaşlar. Palpasyonu. Boyun duvar palpasyonuna dans des arter deniyor. Gözde gördüğümüz sistolde yüksek volüm, yüksek basıncın etkisiyle görülen pulsasyon hareketine Landolfi bulgusu ya da Becker bulgusu deniyor arkadaşlar dedik. Dans des arteri boyun duvarlarında kuvvetli palpasyonudur dedik. Durozier'in çift bulgusu diye bir şey var arkadaşlar. Durozier'in çift bulgusu. Durozier'in çift üfürümü. Femoral arteri stetoskopla femoral artere stetoskop koyuyorsunuz arkadaşlar. Stetoskopla hafif bastırmakla duyulan sistol ve diastolik üfürüm. Sistol, diastol üfürümü. Bunu Durozier'in çift üfürümü deniyor arkadaşlar. Bakın Waterhammer nabzından da bahsettik. Bu bizim aortik adımımız. Bu bizim aortik adımımız arkadaşlar. Bulgular bunlar arkadaşlar.